Ve bir sağlık haberi verelim. 2 yıldır uygulanıyor aile hekimliği ve anne bebek ölümlerini yarı yarıya azalttı bu durum. Ve ortaya çıkan rakam da dünya ortalamasının çok altında.
Aile hekimliği iyi sonuç verdi. Anne bebek ölüm oranları neredeyse yarı yarıya düştü. Veriler Dünya Sağlık Örgütü'nden. Aile hekimliğine geçildikten sonra yapılan araştırmalar uygulamanın iyi sonuçlar verdiğini gösteriyor.
Anne ölüm hızları aile hekimliğine ilk başladığımız yıllarda 28.5 iken 2006'da şu anda 2011 verisi 14.8'e düştü. Yani yarı yarıya bir azalma var. Aynı şekilde bebek ölüm hızları 2006'da 22.3 iken 2011 son verisi 9.1'e düştü.
Türkiye anne ve bebek ölüm oranında dünya ve Asya ortalamasının çok altında.
1994'te Avrupa %94'ler civarındayken biz %78 civarındaydık. 2010'da ise biz Avrupa'yı geçmiş durumdayız. Sistem doğru kurulduğu an, izlemler ve takip programları doğru uygulandığı zaman ülke sağlık göstergelerine bizim katkımız olduğunu hep birlikte gördük.